Selam millet, nasılsınız, iyi misiniz, iyisiniz inşallah. Bugün sizlerle beraber C S G O'da nasıl bedava skin alınır onu göstereceğim. Evet evet, hem de bedava. Öncelikle Google Chrome'umuza giriyoruz arkadaşlar. Tabi e, girerse daha sonra buraya rol C S G O yazıyorsunuz. Yani ben yani girmenize gerek yok çünkü alttan e, size sitesini vereceğim arkadaşlar. Buradan e, şunu siteyi çevirelim. Şimdi bu sayfa çevrildi. Ortaklık programına tıklıyorsunuz buradan ve e, e, aktivasyon kodu yazıyorsunuz arkadaşlar. Aktivasyon kodunu alttan bulup yazabilirsiniz. Hatta bir dakika geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E, aktivasyon kodumuz Bekocan. Bekocan yazarsanız size altı tane sikke veriyor. Ve bu altı tane sikke ile bakın şu sarı olan yere tıklıyorsunuz mağazaya. Ve o altı tane sikke ile istediğiniz, yani o altı sikkeye özel bir tane şey alabiliyorsunuz. Ben üç tane e, aldım arkadaşlar. Bunlardan almak istemiyorum çünkü arkadaşlar e, mevcut sekiz adet diyor fakat e, yani yedi buçuk lira daha şey olacak sanırsam e, anahtar. Hemen e, ben geliyorum bakalım uygun fiyatlar bulunca. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi mesela ben şunu satın ala tıklıyorum arkadaşlar. üç dakika sonra bana geri gönderecekler. Yani Steam'e gönderecekler. Gerçekten güzel bir tane <laughs> seçmişim. Yani gördüğünüz gibi ben bende bundan bir tane var. Bayağı bir çok var. Oh, Famas, Famas hemen hemen hemen. Famas'tan da aldım bir tane. Yani arkadaşlar bunların hepsi yani bu Bekocan koduyla altı tane sikkeli gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Ben bu silahı kullanmadığım için arkadaşlar almıyorum. Ee, bundan aldım. Ya abi beş sikke nedir ya? Yemin ediyorum beş sikke nedir? on yedi sikke diyor ya. yirmi sikke. Diğerleri zaten abayı yakmış durumda. Ee, kusura bakmayın birazcık arkadaşlar, e, kasıyor gördüğünüz gibi e, intro yapıyorum şu anda. Animasyonlu intro. Çünkü Minecraft e, istemişsiniz. Ben de Minecraft için e, şu an intro yapıyorum. Evet arkadaşlar, bana gönderildi. Şu anda gönderildi. Şöyle hop yapalım. Bilgisayarımızı yenileyelim ve oyunlarıma ben bir gireyim.
Hop. Şuradan Steam, Steam. Steam nerede lan? Arkadaşlar makro programı var gördüğünüz. İfşa, ben ifşa. Ma, orada kal kalmış lan. Eskiden şey falan yapıyor. Neyse boşver. Gelmedi. Çalışmadı. Neden çalışmadı? Sana güvenmiştim oysa. Şaka tabii ki de gelecek şimdi. Bir dakika, videoyu durdurup geliyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. Ee, gördüğünüz gibi hemen geldi. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar Garry's Mod falan da oynuyorum. Şimdi hemen e, bir beklenmeyen takas şeyi geldi bana. Hemen bekliyoruz arkadaşlar. Steam Community'ye girecek. Gördüğünüz gibi hemen iki tanesi geldi. Buradan teklife yanıt ver diyoruz. Arkadaşlar işte bu dolandırıcı falan diyor ama yani buradan e, siz takas yapmayacaksınız. Bakın takas yapmayacaksınız. Görüyor musunuz? Yani takas yapmayacaksınız. Sadece buradan takas içeriğini onayla deyip evet güveniyorum diyorsunuz. Bakın hiçbir şey yollamadan takası kabul et diyorsunuz. Evet, takas tamamlandı ve iki yeni eşya diyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar e, pencereyi kapattık ve gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi. Bakın şunu aldım en son. Yani beş altı tane arkadaşlar e, oldu. E, bugünlük video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Hoşçakalın.